Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir sistemle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bu hafta kripto piyasası için oldukça kötü geçti. Ee, özellikle F T X borsasının batışıyla birlikte kripto paralar oldukça büyük bir darbe aldı. Telegram kanalı üzerinden küçük bir anket yapmıştım. Birçok kişinin parası da F T X borsasında kalmış. Umarım en kısa sürede bir çözüm bulunur. Bakalım önümüzdeki günler neleri gösterecek. Bugün yeni sistemimize geçmeden önce son birkaç sistemle ilgili kısa bir duyuru yapacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar en son tanıtmış olduğum H M T token kazandığımız uygulamayla ilgili. E, bunda şu an için dağıtımlarda küçük bir sorun var. Dağıtım işlemi birkaç gündür yapılmıyor. Ben tekrardan açıldığında Telegram kanalından sizlere duyuracağım. Şu an belirttiğim gibi, e, dağıtım yapılmıyor. Bunun dışında Mars uygulaması ile ilgili bir duyurum olacak. Telegram'dan yine yayınlamıştım. dokuz Kasım tarihinde O K X borsasında listelediler tokenlarını. Çekim işlemi kademe kademe açılıyor. Geçen ay K Y C kimlik doğrulamasını yapmış olan kişiler bu ay için iki bin tokenlık çekim limiti konuldu. Bu da şu demek oluyor. Geçen ay K Y C doğrulamasını yapanlar bu ay için iki bin tane yüz elli dolar değerinde Mars token'ı çekebiliyorlar O K X borsasına. Sonrasında BitMEX borsası ile ilgili token çıkartma işlemini de yaptılar. Son iki gün üç gün kala duyurdular. Neden böyle bir aceleye vardılar onu anlamadım. Token'ın şu anki değerine bakmadım ancak dün akşam saatlerinde bir nokta yirmi dolar civarında bir değeri vardı tanesinin. E, bu airdrop'ta da kişi başı doksan doksan beş tane BMEX token çok rahat kazanılmıştı. yirmi otuz dolar yatırıp iki yüz elli dolarlık işlem hacmine ulaşan kişiler yaklaşık olaraktan doksan beş tane BMEX token kazanabilmişti buradan. Tanesinde bir, bir nokta yirmi dolar olduğunu düşünürsek arkadaşlar yüz dolar gibi güzel bir para yapıyor. Tabii ki bunun dışında çevrenizden referans getirebildiyseniz de ayrıyetten ödül kazanmış oldunuz buradan. Son olarak bugünkü sitemize geçmeden önce dördüncü bir sitenin duyurusunu da yapacağım sizlere. Ee, bundan birkaç ay önce şöyle göstereyim. Bir video tanıtmıştım sizlere yine. E, F A T token kazanabiliyorduk. Step App uygulamasından, Euro Kazan uygulamasından kayıt olduğumuz günden itibaren hesabımızda günlük olaraktan F A T puanları birikmeye başlamıştı. Bu ay itibariyle bunları da çekebileceğiz. Muhtemelen pazartesi günü claim işlemi açılacak. Yine ben Telegram kanalından sizlere duyururum. Önümüzdeki ayda bunlar loot box kutularına dönecek. O kutulardan da ya direkt olaraktan token çıkacak veya oyun içerisinde kullanılabilecek itemler çıkacak. Bunun duyurusunu da yaparım. E, şimdi isterseniz bugünkü sistemimize geçelim. Şimdi bugünkü videomuza gelirsek Starknet I D üzerinden bazı görevleri yaparaktan O G rolü alacağız. O G rolünü daha önceki videolarımızda anlatmıştım sizlere. E, Discord üzerinden verilen bir rol şu anlama geliyor.
O G rolünü almış olan kullanıcılar platform destekleyen sadık kullanıcılar. E, bir ödül dağıtımı airdrop olduğu zaman da genellikle öncelikle bu kullanıcılar yararlanır bundan. Starknet airdrop beklentisi olan büyük yatırımlar almış bir platform. Bu yüzden bu işlemleri yapacağız. Şu nedenden dolayı airdrop için önemli bir adım olabileceğini düşünüyorum. Burada yapacağımız birkaç görev gerçekten çok kolay ancak arkadaşlar çok uzun sürüyor. Yani sabır isteyen bir işlem, birazdan da göreceksiniz. E, birkaç görevi yapmamız birkaç gün sürebilecek. Biz birkaç dakika uğraşacağız ancak bizim yaptığımız işlemlerin onaylanması dediğim gibi birkaç saatten birkaç güne kadar sürebiliyor. Öncelikle bir Argent cüzdanı kuracağız. Sonrasında test tokenları talep edeceğiz cüzdanımıza. Ardından da işlemlerimize geçeceğiz. E, ne yapmamız gerekiyorsa bu videoda sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sırasıyla geçiş yapalım. Evet, yapmamız gereken işlemleri sırasıyla göstereceğim. Bu videoda kullandığım bütün linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, öncelikle Goerli üzerinden Ethereum talep edeceğiz Faucet musluğundan. Ee, buradan günlük sıfır nokta iki adet Ethereum talep edebiliyorsunuz. Öncelikle MetaMask cüzdanımıza talep edeceğiz. Sonrasında köprü kullanaraktan onları Argent cüzdanına aktaracağız arkadaşlar, Starknet ağına. Ee, hemen MetaMask cüzdan adresimi alıyorum. Buradan Goerli test ağını aktif etmeniz gerekmekte. Ee, eğer burada görünmüyorsa şuraya tıklayaraktan aktif edebilirsiniz. Goerli test ağına geldikten sonra cüzdan adresinizi buraya tıklayarak kopyalıyoruz. Ee, buraya yapıştırıyoruz. Bana Ethereum gönder diyorsunuz. Sonrasında hesabınıza Ethereum'lar gelecek. Ancak öncelikle şuradan bir kayıt işlemi yapmanız gerekmekte. Buradan kayıt oluyorsunuz. Hesabı giriş yaptıktan sonra buradan Ethereum'larınızı cüzdanınıza talep ediyorsunuz. sıfır nokta iki adet Ethereum geldikten sonra sıradaki adıma geçiyoruz. Ee, burada bir Argent cüzdanı indireceğiz. Starknet ağında işlemlerimizi yapabilmek için. Ee, şurada arkadaşlar benimkini görebilirsiniz. Cüzdanı indirip kurduktan sonra, e, şimdi sırada MetaMask cüzdanımızdan Argent cüzdanına tokenları aktarmak var. Bunun için bir köprü kullanacağız. Ee, bu siteye geliyoruz. Şuradan sayfanın en altına indikten sonra şu butona tıklayaraktan onayladık. Ee, bu sayfaya geldik. Şimdi hem MetaMask cüzdanımızı hem de Argent cüzdanımızı bu siteye bağlıyoruz sırasıyla. Ee, öncelikle MetaMask cüzdanımız için bir onay verdik. Sonrasında Starknet cüzdanımız için de bir onay istiyor. Buradan Argent X'i seçtik. Gördüğünüz üzere iki yüz iki cüzdanımız da bağlanmış oldu. Ee, Ethereum'larımızı Ethereum ağından Starknet ağına bu şekilde aktarmış oluyoruz. Şuradan gelelim. Mesela ne kadar yatıracağım? Hesabınızda ne kadar varsa arkadaşlar sıfır nokta iki adet gelecek size. Onu tıkladınız. Transfer dediniz buradan. Buradan sırasıyla üç tane onay vereceğiz.
Evet, gördüğünüz üzere üç onay da tamamlandı. Burada kısa bir videoyu durdurdum. E, bu işlemlerin onaylanması yaklaşık on dakika sürdü. Bu arada arkadaşlar MetaMask'tan Argent cüzdanına tokenları gönderdiğinizde hemen geçmiyor. E, benim ilk gönderdiğimde yaklaşık on iki saat sürmüştü. İkinci gönderdiğimde yaklaşık dört saat falan sürmüştü. E, cüzdandan cüzdana aktarım böyle birazcık uzun sürebiliyor. Siz buradan bakın Argent cüzdanına tokenlar hesabınıza ne zaman geçerse ondan sonra devam edeceksiniz. Şurada göründükten sonra bu arada testnet ağının seçili olduğuna emin olun. Mainnet seçiliyse eğer ilk yüklediğinizde değiştirin, testnet'i seçin. Şimdi test tokenlarının Argent cüzdanına geldiğini farz ederekten devam ediyorum. Buradaki siteye geçtik. Burada şimdi iki tane onay işlemi yapacağız. Öncelikle şuraya tıklayaraktan Argent cüzdanınızı siteye bağlıyorsunuz. Sonrasında bir şuradan, e, N F T alacağız, bir de şuradan domain alacağız. Öncelikle şuraya geliyoruz arkadaşlar. Cüzdanı bağladıktan sonra artı butonuna tıklıyoruz. E, buradan bir onay veriyoruz. Onayı verdikten sonra işleminizin şurada onaylanmasını bekleyeceksiniz. Şurada gördüğünüz üzere benim halihazırda altı tane işlemim var onaylanmayı bekleyen. Activity kısmına geldiğinizde turuncu bir şekilde onay bekleyen işlemleri görebiliyorsunuz. Belirttiğim gibi buradaki işlemler yarım saat içerisinde onaylanabilir. bir iki günde onaylanması sürebilir. Onaylandıktan sonra hesabınızda şu şekilde bir N F T görünecektir. Ee, sonrasında bu N F T'ye bir de alan adı bağlayacağız. Ee, burası göründükten sonra siz de devam edeceksiniz. Domain kısmına geliyoruz. Şuradan bir alan adı alacağız. Mesela B T C, E T H istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Aradık. E, kullanılabilir diyor gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorsunuz. E, buradan ne kadar süreyle almak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Şuraya mesela bir yıl yapalım. E, şuradan hangi N F T üzerine almak istediğinizi soruyor. Tıkladıktan sonra, e, Identities kısmından almış olduğunuz N F T'yi seçiyorsunuz. Register diyorsunuz arkadaşlar. Ardından yine Argent cüzdanından bir tane onay vereceksiniz. Onayı verdikten sonra onaylanmasını beklemeniz gerekmekte. Burada zaten görünecektir. Onaylandıktan sonra şuradan bir kez daha bir geleyim. Aktivite kısmında işlem onaylandıktan sonra son bir üçüncü adımımız kaldı. Burada görevlere başlamadan önce Identity Identities kısmına geliyoruz. E, profilinize tıkladıktan sonra sosyal medya hesaplarınızı buraya bağlayacaksınız. Twitter, Discord'u bağlamanız yeterli. Eğer GitHub hesabınız varsa onu da bağlayabilirsiniz. Öncelikle Twitter'a tıkladınız. E, sonrasında sizden Twitter üzerinden bir onay isteyecek. Şuradan bir geliyorum. Uygulama izin ver dedikten sonra Tekrardan sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Şimdi bir de cüzdan üzerinden bir onay vereceksiniz. Buradan onaylıya tıkladınız. Approve dediniz arkadaşlar. Approve dedikten sonra aynı şekilde onaylanmasını bekleyeceksiniz buradan. Twitter ve Discord hesabınızı da bağladığınızı farz ediyorum. Bu üç işlemi tamamladıktan sonra e, şimdi görevler sayfasına geçebiliriz. Görevler sayfasına geldikten sonra bizim asıl amacımız şuradaki rol butonundan Discord üzerinden bir rol alabilmek. Buraya tıkladığınızda cüzdanınızı bağlıyorsunuz, Argent cüzdanınızı. Burada bir uyarı veriyor size. Öncelikle görevleri tamamlamanız gerekiyor diye e, buraya tıklayıp görev ağacı kısmına gelebilirsiniz. Bizim asıl amacımız buradaki görevler. Ee, biraz önce yaptıklarımız buraya hazırlık aşamalarıydı. Sırasıyla buradaki görevleri yapacağız. Buradaki görevleri yapmamız, daha doğrusu buradaki görevlerin tamamının onaylanması birkaç güne kadar sürebiliyor. Ee, burada dediğim gibi ağ birazcık yavaş çalışıyor. Ee, öncelikle buraya tıklıyorsunuz. Bir tane N F T mint ediyorsunuz. Burası yanlış hatırlamıyorsam biraz, biraz önce yaptığımız kısımda burası onaylandıktan sonra buradaki iki görev açılıyor. Öncelikle quiz kısmını çözüyorsunuz. Ee, burada yanlış cevap verseniz de sorun olmuyordu diye hatırlıyorum. Kendinize göre cevaplayın burayı. Ee, burayı cevapladıktan sonra tik oluyor. Bu sefer altındaki kısma geliyorsunuz. Start dedikten sonra select diyorsunuz. Burayı seçtikten sonra ardından cüzdan üzerinden bir onay vereceksiniz. İşlemin onaylanmasını bekleyeceksiniz. Ben zaten şu anda e, buradaki aşamadayım. Bunların onaylanmasını bekliyorum. Burayı da onayladıktan sonra e, işlemlere devam edeceğiz. Bunları sırasıyla yapacağız. Burada bir iki yerde Twitter görevi vardı. O görevin onaylanması için biraz önce göstermiş olduğum gibi Twitter hesabınızı buraya bağlamanız gerekmekte arkadaşlar. E, buradaki görevlerin hepsini yaptıktan sonra da direkt olaraktan rolünüzü alacaksınız. E, Home kısmına gelip Get Role'e tıkladığınızda buradan arkadaşlar rolünüzü alabileceksiniz bir onay vererekten. Ardından Discord hesabı üzerinden bir onay almış olacaksınız. Onu da hemen sizlere göstereyim. Aldığınız rol şu oluyor. E, herhangi bir mesaj yazdıktan sonra profilinize tıkladığınızda şu, şeke, şu şekilde O D S O G rolü olacak sizlere. Bu rolü almış olan kişilere airdrop olabileceğini belirtiyorum. Bizim amacımız buradaki rolü almak. Bu role sahip olan kişiler bu görevleri tamamlamış olan kişiler. Bu arada tabii ki Discord hesaplarına da katılmanız gerekmekte. Çünkü buradaki hesabınıza bu roller tanımlanacak. Ee, yine Discord hesaplarının linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bu arada bilmeyenler için de Discord hesabına şu şekilde katılınıyor. Onu da sizlere göstereyim. İlk giriş yaptığınızda genellikle sizlere bu şekilde baştaki emojileri tıklamanız istenir. Burada istenmemiş ancak arkadaşlar genellikle tıklayın. Sonrasında şurada Verify butonuna giriyoruz. Bir onay yapacağız buradan. Ee, şuradaki Verify butonuna tıkladık. Burada bir captcha çözmenizi isteyecek sizden. Ee, burada sormuş dokuz tane resimden hangisine dik duruyor diye. Ee, gördüğünüz üzere dört numarada dik duruyor. Tıkladım.
Onaylandı. İkinci onayı istiyor benden. Tekrar aynı soruyu sormuş. Bir numara dik duruyor gördüğünüz üzere. Bunu da tıkladım. Başarıyla tamamlandı gördüğünüz üzere. Sonrasında buradaki kısımlar açılıyor. Discord hesabına da bu şekilde katılabilirsiniz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.